Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere Cumhurbaşkanına hakaret suçunun nasıl oluştuğu, cezasının ne kadar olduğu ve haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağız. Kanunlarımızda herhangi bir insana dahi hakarete varan sözler suç olarak kabul edilirken, Cumhurbaşkanlığı gibi devleti doğrudan temsil eden kıymetli bir makama yönelik hakarete varan ifadelerin cezalandırılmaması, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü gibi kalıp argümanların ardına saklanılması kabul edilemez. Cumhurbaşkanına hakaret suçu ile devleti doğrudan temsil eden bu makamın değeri hususunda toplumun sahip olduğu saygıyı ve manevi değerleri sarsan, makamın şeref ve saygınlığına zarar veren söz veya fiillerin cezalandırılması, makamın saygınlığının korunması amaçlanmıştır. Bu suç kelimelerle, şarkıyla, resimle, bu gibi çok sayıda davranışla işlenebilir. Aynı şekilde telefonla, mektupla, basın veya medya yoluyla da işlenmesi mümkündür. Siyasiler, üst düzey bürokratlar, kamuya mal olmuş kişiler elbettedir ki diğer insanlara nazaran ağır eleştirilere daha fazla katlanmak zorundadır. Ancak yapılan eleştiri hiçbir surette hakarete varmamalıdır. Zira değil Cumhurbaşkanı, hiçbir kimse hakarete katlanmak zorunda değildir. İfade hürriyeti bakımından eleştiri ile hakaret arasında çok ince bir çizgi bulunmaktadır. Cumhurbaşkanına hakaret eden kişi bir yıldan dört yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Suçun alenen işlenmesi halinde verilecek ceza artırılır. Cumhurbaşkanına hakaret suçu nedeniyle dava açılması ise Adalet Bakanlığı'nın iznine tabidir. Cumhurbaşkanına hakaret suçu nedeniyle yapılan yargılamalarda Asliye Ceza Mahkemeleri görevlidir. Özellikle ceza davalarında muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Ceza yargılamasında bir avukatın dava dosyasına erken dahil olması, eğer tutuklu iseniz sizin için dışarıda işlemlerinizi yürütmesi, sizin lehinize olan delilleri toplaması, savunma stratejinizi belirlemesi, aleyhinize tanıklık yapan kişilere mahkemede sorular sorması gibi daha birçok teknik konu yargılanan kişi adına büyük öneme sahiptir. Tüm bunlar davanın akıbetini sanık lehine değiştirebilir. Bu nedenle eğer şüpheli veya sanık olarak yargılanıyorsanız muhakkak bir avukat desteği almanızda ciddi fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.